Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuruluş Osman 31. Bölüm analizimizi yapacağız. Videoya geçmeden önce neden bir aydır video atamıyorum, bunun hakkında sizlerle konuşmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir hafta kafa kesme sahnesinden dolayı ihlal edim ve yakın ailemden birini kaybettiğim için arkadaşlar, yani biraz kafamı dinledim bir ay. Şimdi bomba bir dönüş yaptım arkadaşlar. Sizlere de evde kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yakın ailemden birini Covid yüzünden kaybettim. Evden çıkmayın arkadaşlar. Evde kalın. Ben sizlere bol bol montaj ve video atacağım. Analizlerimizi sakın kaçırmayın. Muhteşem haberlerim var sizlere bugün. Bamsı Bey'in ne zaman gelecek? Selcan Hatun ne zaman gelecek? Osman neden geri plana atılıyor? Osman Bey G Hatun'un yanına gidecek mi? Oku atan kişi kim? Bunlar hakkında konuşacağım arkadaşlar sizlere. Osman Bey neden geri planda? Şimdi analizimize geçebiliriz arkadaşlar. Analizimize devam edelim yani. Osman Bey neden geri planda arkadaşlar? Osman Bey biliyorsunuz ki Alp başıydı yani. Alp başlığına tayin edilmişti ama Ertuğrul Bey Osman Bey'den Alp başlığını alıp Savcı Bey'e verdi. Nasıl söyleyeyim sizlere? Osman Bey'in aklındaki planı az çok hatırlayın arkadaşlar. Yeni bölümü izleyenler hatırlar. Osman Bey'in aklında şu vardı. Gündüz ağabeyim Kulucahisar'a tayin edildiğinde bende de Alp başlığı olacak. Alp başlığı bende olduğu için çok rahat bir şekilde yeni ordumu tasarlayabilirim. Yani yeni ordumu çok rahat bir şekilde kurabilirim düşüncesi vardı. Ama Ertuğrul Bey ile birlikte bu düşünce ortadan kalktı arkadaşlar. Burada neden Osman Bey'den Alp başlığını aldı hiçbir fikrim yok. Ama ileriki analizlerimizde setten bilgi aldığımız için ileriki analizlerde bunları sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Oku atan kişi kim arkadaşlar? Oku atan kişi yani hani böyle Osman Bey Savcı Bey'in kolundan tutup da istesen de istemesem de ben seninle geleceğim. Zaten Geyhatu beni istiyor diyor. Ve Geyhatu'ya Ertuğrul Bey bilerek Osman Bey'i yollamadı. Çünkü Geyhatu Osman Bey'in gelmesini istiyor zaten. Yani Ertuğrul Bey gidip Osman Bey'i Geyhatu'ya yollasaydı çok rahat bir şekilde bildiğin Osman Bey'in infaz emrini vermiş olacaktı. Ondan dolayı Savcı Bey'i gönderdi arkadaşlar. Osman Bey geri plana attı. Ve orada oku atan kişi Bamsı Bey arkadaşlar. Bamsı Bey Osman Bey'i büyük bir nasıl söyleyeyim size, haber getirdiği için arkadaşlar, malumat getirdiği için Osman Bey Geyhatu'ya gitmeyecek, başka bir işlerle meşgul olacak. Yani büyük ihtimalle Aksakallıların yanına gidecek arkadaşlar. Aksakallılar da zaten nasıl söyleyeyim, Aksakallılar Ertuğrul Bey'e biliyorsunuz ki bir tane haber getirdi. O haberin içinde şu yazıyordu: Geyhatu Osman Bey'i istiyor. Yani o yüzden Geyhatu'nun yanına Osman Bey Ertuğrul Bey yollamadı. Yani Ertuğrul Bey bilerek Osman Bey'i geri plana attı. İsteyerek atmadı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar oku atan kişi Bamsı Bey ve Bamsı Bey Osman Bey'e talimat verecek ve Osman Bey Savcı Bey ile gitmeyecek. Peki Osman Bey ne yapacak? Büyük ihtimalle Aksakallıların yanına gidecek. Aksakallılar ona görev verecek. Bamsı Bey zaten yüksek ihtimalle 31. bölümde dizimize dahil olacak. Selcan Hatun ya 31. bölümde ya da 32. bölümde dizimize dahil olacak arkadaşlar. Tabii ki nasıl söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Süleyman Şah öldüğünde Diriliş Ertuğrul'da Gündüz Bey, Ertuğrul Bey ve Sungur Tekin Bey bayağı bir kavga ettiler arkadaşlar taht kavgası için. Şöyle düşünün arkadaşlar. Osman Bey, Ertuğrul Bey, Gündüz Bey, Savcı Bey, Sungur Tekin Bey, Gündüz Bey. Yani böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar diyorum, karıştırmış olabilirim. Kafam dağınık arkadaşlar. Osman Bey, Ertuğrul Bey, Savcı Bey, Gündoğdu Bey, Gündüz Bey, Sungur Tekin Bey arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Kusuruma bakmayın, biraz kafam karışık. Bundan dolayı sizlerden özür diliyorum. Önümde bir sürü kağıt olduğu için daha bu kağıtlarla birlikte cumartesi günkü analizimizi de hazırlayacağım arkadaşlar. Cumartesi günkü analizi sakın ama sakın ha kaçırmayın. Orada net bilgiler vereceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, çanı açmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.